Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, 3. sınıf kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün canlı canlı, cap canlı bir matematik dersiyle daha karşınızdayız. Bugün hep birlikte paralarımızı öğreneceğiz, alışveriş yapacağız. Acaba hangi alışverişlerde hangi miktarları kullanıyoruz? Hatta mükemmel dönüşümler bizi bekliyor. Sabırsız da bir grup var burada. Hazırsak haydi bakalım dersimiz başlasın. Evet sevgili arkadaşlar, hazırsak hemen şöyle hızlıca bir göz atalım. Biz bugün acaba neler öğreneceğiz? Bugün hep beraber lira ve kuruş arasındaki ilişkiyi öğreneceğiz arkadaşlar. Ve tabii her zaman olduğu gibi ne söylüyoruz? Problem çözmek bizim işimiz. Bugün hep beraber paralarımızla ilgili problemler çözeceğiz. Öncesinde şöyle güzel bir yoklama alalım. Bakalım kimler burada? Yener Ayhan hoş geldin. Berra Topdemir merhaba. Muhammed Ali Rençber gelmiş, adını okudum, artık mutlu olabilirsin. Hava Ceren Koltuk burada. Elife Korkmazer evet başladı. Yuppi demiş Zehra Ağırman. Ben de çok mutluyum gerçekten. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Zana Asana enteresan bir ismin. Nereden dersimizi dinliyorsun Zana? Yaz bakalım bize. Hazal merhaba. Ece hoş geldin. Duru hoş geldin. Rabia hoş geldin. Pelin burada. Oley be demiş. <laughs> Evet gerçekten harikasınız. Ruken gelmiş. Başka Esila, Rabia tekrar okudum. Yağmur Şevval merhaba. Deren, Esra, Emir, Asmin, Gamer, Carrot, Eyüp Demir, Ümit Çınar, adım Aleyna demiş. Hoş geldin Aleyna. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Haydi bakalım hemen ilk başlığımızla başlıyoruz ve diyoruz ki bugün alışveriş zamanı. Bugün hep birlikte artık alışverişlerde neler yaptığımızı öğreneceğiz. Şimdi hemen sormak istiyorum. 3. sınıfız, hala minik sayılırız gerçekten. Var mı aranızda yalnız başına alışverişe giden, markete, bakkala, fırına giden, tek başına böyle alışverişini yapıp para üstüne hesaplayıp doğru bir şekilde getiren var mı aranızda? Haydi bakalım onlar bizlere yazsınlar diyorum. Şimdi bakın ne görüyoruz burada? Biliyorsunuz ki bizlerin alışveriş yapabilmek için paraya ihtiyacımız var sevgili arkadaşlar ve Türkiye'de kullanmış olduğumuz para ölçüsü Türk lirası. Türk lirasının sembolü de şu şekilde bir T harfiyle gösteriliyor. TL kullanıyoruz. Hem madeni paralarımız var hem kağıt paralarımız var. İşte markete gittiğimiz zaman, manava gittiğimiz zaman görüyoruz değil mi? Bakın 8 TL'ye, 12 TL'ye, 3 TL'ye, 15 TL'ye alabileceğimiz miktarlar var. Belirli miktarları ödeyip para üstlerimizi geri alıyoruz. Biliyorsunuz ki 1. 2. sınıftan itibaren paralarımızı biliyorsunuz arkadaşlar. O halde ne diyoruz? Alışveriş yapabilmek için hepimizin paraya ihtiyacı var. Hemen birlikte madeni paralarımızı hatırlayalım ama öncesinde demiş ki Bediye Aslan diyor ki ben markete gidiyorum. Harikasın. Reyyan Olak pazara gidiyorum demek istiyor. Daha zordur aslında pazarda tek başına alışveriş yapmak. Bakıyorum. <laughs> Evet, Mercan Ezer demiş ki ben ama kazıklanıyorum. <laughs> Mercan biraz daha dikkat et. Bak bugünkü videodan sonra artık rahat bir şekilde hesap yapabileceksin. Nihat Okuyan, Nurgül, Nisa, Hatice diyor ki ben bakkala gidebilirim. Harikasınız. Ben gitmiyorum. Yalnız yaşım küçük demiş Zehra Ağırman. Büyüdüğün zaman gidersin Zehracığım. Harikasınız. Yanıtlar için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen birlikte madeni paralarımızı hatırlayalım. Hepinizin de bildiği gibi en küçük madeni paramız 5 kuruş sevgili arkadaşlar. 5 kuruştan hemen bir büyüğü 10 kuruş. Mesela var mı acaba burada arada? Bakın burada hatta 1 kuruş var. 1 kuruşu çoğu market vermez arkadaşlar. Genelde çok alışverişte görmeyiz ama bazı marketler para üstü olarak verebiliyorlar. İşte 5 kuruşumuz var, 10 kuruşumuz var. Sonra 25 kuruşumuz var. Hepinizin bildiği gibi çok sık da kullandığımız şöyle ön yüzeyinde Şehitler Köprüsü'nü görmüş olduğumuz 50 kuruşumuz var. Ve aralarındaki en büyük madeni paramız da artık 1 TL olarak çıkıyor karşımıza. Şurada görüyoruz. Bakın ön ve arka yüzlerini burada tek tek sizlere göstermiş oluyoruz. Mükemmel bir şekilde hazırlanmış bir görselle. O zaman şunu söyleyebiliriz. Bizlerin kullanmış olduğu en küçük madeni paramız 1 kuruş, en büyüğü 1 TL diyorum. Ben ablamla gidiyorum <laughs> demiş Hakan Sakar, süper. Markete gidiyorum diyen var. Ben de gidiyorum. Beni de oku. Sümeyra merhaba, hoş geldin. Para biriktirmek zor demiş Yasin. Haklısın, evet, hayat pahalı gerçekten. Hocam ben her yere gidiyorum demiş Mertcan. Hiç korkmuyor gerçekten. Harikasınız arkadaşlar. Hemen paralarımızı yazanlar var. Evet, Dilek Gözlü, Sultan Vicdan, Ebrar Akbaş. Hepiniz gerçekten iyi bir şekilde biliyorsunuz. 45 kuruş ne Zeynep Aykut, onu çok anlayamadım. Hemen kağıt paralarımızı hatırlayalım diyerek devam edelim. En küçük madeni paramıza 1 kuruş dedik, en büyüğüne 1 TL dedik. Peki kağıt paralarımız için neler söylemeliyiz? Haydi bakalım beraber bakıyoruz hemen. Bakın burada 5 TL'mizin ön ve arka yüzünü görmüş oluyoruz değil mi? Daha önce de anlatmıştık sizlere. İşte arka yüzünde hangi aydınların yer aldığını, ön yüzünde hangi aydınımızın yer aldığını, bütün paralarımızın ön yüzünde hepimiz gördüğümüz gibi Mustafa Kemal Atatürk'ü görüyoruz. Arka yüzlerde görmüş olduğumuz kişiler işte Yunus Emre olsun, Itri olsun, Fatma Ali olsun. Bakın değişiyorlar. Gördüğünüz gibi Mimar Kemalettin var yine aynı şekilde. Bunları bilebiliriz. Genel kültür olarak bize gerçekten avantaj olabilir ama şunu hemen hatırlayalım ki en küçük kağıt paramız 5 TL'dir arkadaşlar. En büyük kağıt paramız da 200 TL olarak çıkıyor karşımıza bugün tedavülde olan. Şimdi şunu söyleyebiliriz. 200 TL en büyüğü, 5 TL en küçüğü. Ama arada bizim 10 TL, 20 TL, 50 TL, 100 TL gibi kağıt paralarımız da var. Bu demek değil ki hocam bizim 30 TL'lik, evet tek bir banknotumuz yok ama bizler 30 TL elde edebilmek için bu paraları kullanabiliyoruz değil mi? Mesela bir tane 20 TL'miz, bir tane 10 TL'miz olsa 30 TL'miz olur. Ya da işte atıyorum 6 tane 5 TL'miz olsa yine 30 TL'miz olabilir. Hemen bakın mükemmel yanıtlar var gerçekten. En büyük 200 TL demiş Esma Aslan, harikasın. Büyükten küçüğe yazmış Seyfi Kurt, mükemmelsin diyorum.
Eda Öndeş de küçükten büyüğe yazmış. Harikasınız arkadaşlar. Gerçekten sizlerden hiçbir şey kaçmıyor. Enerjiniz mükemmel yansıyor buraya. Çok teşekkür ediyorum. O halde haydi bakalım. Hemen bir görelim mi neler var bugünkü başlıklarda bizleri bekleyen. Evet, beyin fırtınası bir soruyla toparlayalım şöyle. Hemen yanıtlar yorumlara aksın sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki görsellere göre verilen cümlelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y yazalım dedi. Doğru ve yanlışa göre hemen birlikte bakıyoruz. 200 TL var burada, 100 TL, 50 TL, 20, 10 ve 5 TL kağıt paralarımızdan birer tane koymuş. Madeni paralarımızdan birer tane koymuş. 1 TL, 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş ve 5 kuruşumuz var. Soru diyor ki en küçük kağıt para 5 TL'dir. Mükemmel bir şekilde doğru söylüyor. En büyük metal para 1 TL'dir. Bakıyoruz metal paraların içerisindeki en büyüğü 1 TL. Evet, harika bir şekilde bu bilginin de doğru olduğunu gördük. En büyük kağıt para 100 TL'dir diyor ama bakın burada ne görüyoruz? 5, 10, 20, 50, 100, 200 TL'yi görüyoruz en büyük olarak. O zaman maalesef 100 değil 200 olması gerekiyor diyerek hemen doğru bilgiyi verelim. Görseldeki tüm paraların toplamı 286 lira 90 kuruştur demiş. Haydi bakalım toplayalım. 200 TL'miz var. 386 lira 90 kuruş pardon. 200 TL'miz var. 200 TL'nin üzerine 100 TL ekledik, kağıt para 300 oldu. 50 ekledik 350, 20 ekledik 370, 10 daha 380, 5 daha 385 TL kağıt paralarımız var. Hemen madeni paralarımıza bakalım. 1 lira, 1 lira 50 kuruş, 1 lira 75 kuruş, 85 kuruş, 90 kuruş. Şuranın tamamı bakın 1 TL 90 kuruş arkadaşlar. O zaman tamamına baktığımızda 385, 386 TL 90 kuruşumuz var diyor. Mükemmel bir şekilde doğru yanıtı vermiş diyoruz. En küçük metal para 5 TL midir? Hayır, o bizim en küçük kağıt paramızdır. Metal paramızın en küçüğü burada hatta göremiyoruz. 1 kuruş olması gerekiyordu. Bunu da buraya yazalım ve hatırlatalım sizlere. Yanlış diyerek diğeriyle devam ediyoruz ve metal paraların toplamı 1 TL 90 kuruştur demiş. Evet, onu az önce zaten hesaplamıştık. Bu bilgiye de doğru dedikten sonra bakalım kimlerden doğru yanıtlar gelmiş. Haydi bakalım hemen. DDD acaba hangisi için doğru demek istiyor? Mecit Çelik selamlar. Pınar Peçel demiş ki 386 TL 90 kuruş. Harikasın Pınar, tebrikler. Mustafa Özan 385 TL 90 kuruş demiş. 1 TL ile kaçırdım Mustafa. Ferit Cömert, hepimiz seni seviyoruz. Bakıyorum devamında kimlerden doğru yanıtlar var. Doğru yanlış doğru yanlış diye tek tek yazanlar var. Çok kolay diyor Hande Şimşek. Daha güzel sorular gelecek birazdan. Dördüncüsü doğru diyen Yalnız Kurt ve Mehasin Başaran, Esila Baykurt'a da Teşekkür ediyoruz. O halde haydi bakalım diğer sorularla kaldığımız yerden devam edelim. Bir bilgi patlaması var şimdi karşımızda. Bize bilgi diyor ki 1 lira 100 kuruştur. Evet, mükemmel bir bilgi verdi bize. Yani hepimiz diyebiliriz ki 1 TL için 100 tane 1 kuruş. 100 tane 1 kuruş diyebiliriz arkadaşlar. Ve böylece de 1 TL'ye çok rahat bir şekilde 100 kuruş diyebiliyoruz. Bu dönüşümü bundan sonra unutmayacağız asla ve her yerde kullanacağız. Şimdi hemen birlikte soruya bakalım. Soru diyor ki bize: Tonguç yandaki sınıf tahtası üzerinde verilen bilgiyi kullanarak aşağıdaki dönüşümleri eşleştirdiğinde kutucuklardan birinin açıkta kaldığını görüyor. Haydi bakalım o kutucuk acaba hangisi? Açıkta kalan kutucuğu bulalım dedi beraber. Hemen bakıyoruz. 8 TL 25 kuruş dedi. 8 TL 25 kuruş. Şimdi 8 TL eğer 1 TL 100 kuruşsa 8 TL'nin 800 kuruş olması gerekiyor. Bir de burada 25 kuruşumuz var. O zaman bu toplamın 825 kuruş olması gerekiyor. Mükemmel. Devam ediyoruz. 8 TL 2 kuruş. 8 TL'ye ne demiştik? 800 kuruş. Bir de 2 kuruşumuz var. Hemen o zaman kendisini 802 kuruşla eşleştirelim. Ve diğerine baktığımız zaman 8 TL'nin 800 kuruş ve bir de 50 kuruş fazlamız var. O zaman bizim elimizde tam tamına 850 kuruş olmalı diyoruz. Fakat evet, onu göremedik eşleştirmede. Şöyle bir ünlem bırakalım. 8 TL 5 kuruş. Ama soru gerçekten tuzak bir soruymuş. 800 artı 5 diyerek de bunun da 805 kuruş olduğunu gösterdik ve eşlemeyi tamamlayarak diyoruz ki açıkta kalan hangisi? 8 TL 50 kuruş açıkta kaldı. 8 TL 50 kuruş demek. Hemen yazalım. 850 kuruş demekti. Bunu da sizlere göstermiş olalım sevgili arkadaşlar. Bakalım kimlerden doğru yanıtlar var. Pembe Rüya, Ebrar Akbaş, Bilgen Aytekin harikasınız. İpek Avcı, Emir Karamuklu kardeş harikasınız arkadaşlar. Robin Türker hoş geldin, 3. kutu demiş, harikasın. Hemen bakıyorum. Ahsen merhaba, selamlar. 8 TL 50 kuruş diyen Mehmet Ali Yazıgül, Gamze Gülay, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerden hiçbir şey kaçmıyor gerçekten. Mükemmelsiniz. Haydi bakalım, hiç vakit kaybetmiyoruz. Enerjimizi düşürmeden efsane bir soruyla devam ediyoruz. Evet, yanıtlar gelsin bakalım yorumlara. Yanda görseli verilen saat hangi seçenekteki paralarla alınabilir diyor soru. Hemen yanıtları bırakıyoruz yorumlara. A seçeneğinde acaba bize kaç para görsellenmiş? Hemen birlikte bakalım mı? 5 TL var. 5 TL de burada 10 TL.
Şurası şöyle kağıt paralar 10 TL oldu. 10 TL şöyle 1 TL, 1 TL, 10, 11, 12 TL oldu. Bir de burada 25 kuruş var. O zaman A seçeneğinde bize modellenen para 12 lira 25 kuruş olacak arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. B seçeneğinde acaba bize kaç parayı görsellemişler? 10, 5 de burası 15 TL kağıt paralarımızın tamamı. 1 TL burada 16 TL oldu ve bir de 50 kuruşumuz var. O zaman diyoruz ki 1 TL ve 50 kuruştan itibaren burası aslında 16 TL 50 kuruş oldu. C seçeneğine bakalım. 20, 21, 21 lira 25 kuruşumuz var. Hemen bakalım saatimiz kaç para? 16 lira 50 kuruş. 16 TL 50 kuruşumuz olması gerekiyor. Hemen hangi seçenekte cevabımız mükemmel bir şekilde B seçeneği oluyor diyoruz. Bakalım. Harikasınız. Ben daha soruyu çözmeden yanıtlar geldi. Evet, Sena'nın Dünyası, Hakan Sakar, Azra Nur, hoş geldin Azra. Deren Duru, Ahmet Fethi, Rabia Melek İleri, Melek Avşar. Harikasınız diyorum. Mustafa Celil Yeşil, Enes Ömer, Polat Potal, B, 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 B diye yapıştırmış yanıtları. Buğra Yaman var, Sevin burada, Berat'ın Oyun Dünyası. Hepinizin verdiği yanıtlar doğru arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Mükemmelsiniz. Hemen kültürlü bir soruyla devam ediyoruz. Kimler yakın zamanda sinemaya gitti diye sormayı gerçekten çok isterdim ama inşallah yeni normalleşmelerle beraber yavaş yavaş eski kültürel günlerimize geri dönmeyi umuyorum. Hemen bakalım gişedeki Tonguç amca ne satıyor? Sinema bileti satıyor ve diyor ki tam bilet 12 TL, indirimli bilet 8 TL. Tonguç arkadaşları ve öğretmenleriyle birlikte sinemaya gitmiştir. Biletler için toplam 512 lira ödeyen bu grup. Evet, toplam 512 ödemişler. Hemen yazalım. 26 tane tam bilet aldığına göre tam biletlerin her biri 12 tane, 12 TL'ydi ve 26 tane almışlar. Kaç tane indirim bilet satın almışlar? Evet, soru işareti diyelim. Haydi bakalım kimlerden doğru yanıtlar gelecek? Bu soru için biraz sabırsızım mı? Hemen bakıyoruz. Şimdi diyor ki hep beraber gitmişler sinemaya ve 512 lira ödemişler ama bu aldıkları biletlerin kaç kişi olduğunu bilmiyoruz grubun. 512 lira ödemişler. Aldıkları biletlerin tam sayısı 26. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Her bir tam bilet 12 TL olduğuna göre ve 26 kişi de tam bilet satın aldığına göre tam biletler için ödenen miktarı çarpma yöntemiyle hızlıca bulabilirim. Diyebilirim ki 26 ile 12'yi çarpayım hemen. 2 kere 6 12 elimde var. 1, 2 kere 2 4 1 elimde. 1 kere 6 ve 1 kere 2 diyerek topladık. 2, 11'in 1'i elde 1. 312 TL'yi tam biletler için ödemişler. Ama aslında grubun ödemiş olduğu toplam para miktarı 512 TL. Bunun 312 TL'sini tam biletler için ödedilerse acaba indirimliler için ne kadar ödediler? Evvela onu bulmam gerekiyor. Hemen diyeceğim ki biz 512 TL ödemiştik ama bunun 312 TL'sini tam biletler için ödemiştik. Bu durumda geriye kalan 200 TL'sini ne yapmış oluyoruz? İndirimli biletler için ödemiş oluyoruz. Peki indirimli biletlerin tanesi kaç lira? Tabii ki de 8 lira. O zaman diyorum ki ben tanesini 8 lira verdiğim indirimli biletlerden kaç tane alırsam? Evet, harika bir soru. 200 TL öderim diye soruyorum ve diyorum ki evet, çarpmanın sağlamasını bölmeyle yapabilirim. Hemen 200'ü hızlıca 8'e bölüyorum şöyle. 2 kere 8 16 diyerek kalan 4'ün yanına 5'i 0'ı ekledik ve 40'ta 5 kere var diyerek sevgili arkadaşlar her bir indirimli bilet 8 TL ise demek ki tam tamına 25 tane indirimli bilet alınmış. Hatta ne yapabiliriz bile 26 ile 25'i toplayarak bu grubun 51 kişilik bir grup olduğunu bile söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Çok merak ediyorum kimlerden doğru yanıtlar gelmiş. Evet, 20 yanıtları doğru değil maalesef ama Havva Ceren Koltuk, seni alkışlıyorum Havva. Sen harikasın, mükemmel bir öğrencisin. Ne kadar güzelce yazmışsın doğru yanıtı. Bakıyorum başka ilk yanıtı vereni bulmaya çalışacağım. Yine Havva yazmış daha yukarıda. Ya işlem hatalarınız var ya da gerçekten 20 çıkmasının sebebini bilmiyorum. 200'ü 8'e bölmemiz gerekiyor. Çoğu arkadaş 200 yanıtını yazmış ama onu her bir indirimli bilet miktarına bölerek 25 TL'yi bulmanız gerekiyordu. Yine Havva ilk yanıt veren öğrencilerimizden bir tanesi. Bir de Muhammed Albayrak, seni de görebildiğim için mutlu oldum sevgili Muhammed. Hoş geldin aramıza. Yanıtın da doğru. Tebrik ediyorum dedikten sonra hemen diğer soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Diğer sorumuz kafa karıştıran bir soru olacak. Birlikte bakıyoruz. Tankut Bey arabasını saat 10.15'te yukarıda görseli verilen otoparka bırakmıştır. Evet, çok yakın zamanda biliyorsunuz zaman ölçümlerini de konuştuk sevgili arkadaşlar. Ve hep beraber artık saati, dakikayı öğrendik. Aradaki miktar, geçen süreyi hesaplamayı öğrendik. Mükemmel bir görsel var burada gerçekten, söylemede ne demeyeceğim. Tankut Bey ne yaptı? Arabasını aldı. Sabah saat 10'u çeyrek geçe buradaki otoparka bıraktı. Yukarıda demiş ama aşağıda verilmiş görsel. Aşağıdaki otoparka bıraktı. Saat 15.45'te aracını teslim aldı. Şimdi önce şunu bir hesaplamam lazım. 10'u çeyrek geçe bıraktı. 15.45'te aldı aracını. Ne kadar süre aracı otoparkta kaldı? Önce bunu bulacağız. Sonra Tankut Bey otoparka kaç lira ödeme yapmalıdır diye bir soru geldi. Aşağıda diyor ki ilk bir saat ücretsizdir. Bir saat bedava ama bir saatten sonra kaldığınız her saat için 200 kuruş ödersiniz diyor. Ne demek 200 kuruş? Hemen onun bir dönüşümünü yapalım. Neden? Çünkü soru bize kaç TL ödeme yapacağımızı soruyor. Bu durumda elimizdeki bütün para miktarlarını TL'ye dönüştürmek zorundayız. Evet. Ne demiştik? 1 lira 100 kuruş. O zaman 200 kuruş tam tamına 2 lira yani 2 TL yapar. Demek ki her saat için 2 lira ödeyeceğiz. O zaman başlayalım. Acaba kaç saat kaldı bizim aracımız? Tankut Bey'in aracı buradaki otoparkta. 15.45'te teslim aldık aracımızı. 10.15'te bırakmıştık aracı. Hemen çıkarma işlemini yapalım. 0, 3, hop. 5 mi? Oo, epey kalmış gerçekten değil mi? Sabah saat 10'da bıraktı. Öğleden sonra saat 3'te aldı. Tam tamına 5,5 saat. Yani 5 saat ve üzerine yarım saat kaldı. Hey maşallah. Uzun bir süre kalmış. Peki bakalım ne dedi? İlk bir saat ücretsiz. Neyse ki bir saati kurtaracağız. Bu bir saati hemen şöyle çıkaralım. O zaman bizim ödemeye tabi olan süremiz aslında 4 saat 30 dakika. Yani 4 saatlik tam ödeme ve bir de yarım saatlik ödeme yapmamız gerekiyor. Hemen başlıyoruz o zaman hesabıyla. Her bir saat için 2 TL ödeyecektik. Bu durumda 2 saat için 4 TL öderiz. 3 saat için 6 TL öderiz ve 4 saat için sevgili arkadaşlar 8 TL öderiz. Ama bir de yarım saat daha kalmışız. Her yarım saat içinde sevgili arkadaşlarım 1 saate 2 TL ödüyorsak yarım saate 1 TL öderiz diyerek 4,5 saatin sonunda 8 TL artı 1 TL'den ne diyeceğiz? 9 TL ödeme yaptık diyeceğiz diyorum. Bakalım kimlerden doğru yanıtlar gelmiş. Evet, Ahmet Fethi, Neva Atasever, harikasınız. Gerçekten zor bir soruydu. Hemen yukarıya bakıyorum. 9 TL ödemek Sarp Bayraktaroğlu. Harikasın Sarp. Evet, bilmiyorum demiş Hatice Karakuzu. Hiç üzülme, artık öğrendin Hatice. Bak doğru çözümü yaptık. 9 lira Yusuf Daşçı, harikasın. Mücahit Emin Doğan, tebrikler. Çok güzel. 8,5 yanıtları gelmiş. Neden 8,5 gibi düşündüler acaba? Çünkü saatini 1 TL olarak düşünmüş olabilirsiniz. 4 kere 2 8 artı 1'den 9 TL olması gerekiyordu. İşlem hatası yapmayalım. Furkan Akdağ tebrikler. Sarp Bayraktaroğlu tekrar okuduk. Ahmet Fethi ilk yanıt veren öğrencilerden bir tanesiymiş zaten. Tebrik ediyorum arkadaşlar hepinizi. Mücahit Emin seni de tebrik ediyorum. Çoğu arkadaşım doğru yanıt verdi ve gerçekten zor bir soruyu mükemmel bir şekilde Çözdünüz. Haydi bakalım, yavaş yavaş toparlıyoruz artık. Lezzetli bir sorumuz var şimdi burada. Beraber bakalım. Sabah fırına giden Tangül Hanım aşağıda fiyatları verilen ürünlerden satın alıyor. Kimler bu ürünlerden hangisini seviyor bakalım? Ekmek mi, simit mi, kek mi acaba? Çok da güzel görünüyorlar gerçekten. Hemen bakalım beraber. Sırasıyla 2 tane ekmek almış. Tamam, şuraya 2 yazalım. 3 tane simit almış. Tamam. 4 tane kek almış. Tamam. Tangül Hanım fırıncıya 50 TL vermiş. Bu cebimizde kalsın. Kaç TL para üstü almalıdır? Harika bir soru. Ama eminim markete gidenler bu soruyu çok kolay bir şekilde çözecekler. Başlayalım mı? 150 kuruştan 2 tane ekmek alırsa 2 kere 0 0, 2 kere 5 10'un 0'ı elde 1 ve 2 kere 1 2, 1 de elde 300. 300 kuruş ekmek için verecek. 200 kuruş olan simitlerden 3 tane satın alırsa 0 0 600 kuruş simitler için ödeyecek. Hemen devamında şöyle biraz sayfayı isterseniz aşağı alayım, daha iyi görebilin. Devamında diyor ki 325 kuruş olan, tanesi 325 kuruş olan keklerden de 4 tane satın alırsa 4 kere 5 20'nin sıfırı elde var 2, 4 kere 2 8 10'un sıfırı elde 1, 4 kere 3 12, 1 de elde 13, 1300 kuruş da kekler için ödeyecek. Şimdi ne kadar ödeyeceğini bir toplayalım. 1300 kuruş kek için, 600 kuruş simit için, 300 kuruş da ekmek için, toplamında 0 0 6 12'nin ikisi elde 1 verdik buraya, 2200 kuruş ödedi. Fakat bir sıkıntı var. TL cinsinden istiyor bizden. Hemen dedik ki o zaman 1 lira 100 kuruşsa 2200 kuruşu liraya çevirmek için 100'e bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen o işlemi de buraya yapalım. 2200 kuruşu 100'e böldüğümüz zaman diyoruz ki 22 TL bunların tamamı için ödeyecek. Pekala, kaç para vermişti? Kaç para vermişti fırına? 50 TL vermişti arkadaşlar. O zaman artık işlemin son aşamasına geldik. Para üstümüzü alıyoruz ve evimize gidip bunları afiyetle yiyoruz. 50'den 22'yi çıkaracağız ve diyeceğiz ki onun 10'dan çıkmadı, aldık komşudan. 10'dan 2 çıktı 8, 4'ten 2 çıktı 2, 28 TL para üstü alacak sevgili Tangül Hanım evine giderken diyorum. Bakalım kimlerden doğru yanıtlar gelmiş. Haydi bakalım ilk yanıtı bulmaya çalışalım. Evet, işlem hataları var. 22 TL ödediği miktar arkadaşlar. Mücahit Emin Doğan, sen bugünün kralısın gerçekten. Harikasın. Bu soruya da doğru yanıt verdin. Senin adını şu simidin içine yazmak istiyorum Mücahit. Evet, süper, harikasın. Tebrik ediyorum seni. Devamında bakalım kimlerden doğru yanıt gelmiş. Bakalım bakalım. 2020-2021'de hiç markete gitmedim demiş Şevval Avcı. Doğru vallahi, çoğumuz gitmedik. Haklısın gerçekten. İnşallah yakın zamanda normal zamana döner. Muhammed Albayrak doğru yanıt vermiş. Harikasın Muhammed. Evet, devamında bakıyorum.
Bakıyorum bakıyorum. Evet, bu kadar şu anda. Bir bakalım birkaç tane farklı yoruma. Evet, Deniz Devrim Saral merhaba. Sena'nın Roblox Dünyası, Kralito Emre, Robin Türker. 28 yanıtı Robin'den de gelmiş. Tebrikler Robin. Evet, hemen devamında bakalım bakalım kimlerden doğru yanıtlar geldi. Evet, işte burada epey yanıt var. Kamil Yavuz'dan doğru yanıt var. Esma Yıldız'dan, Deren Duru Asel'den, Mehasin Başaran, yine Alara Çiftçi, harikasınız. Elmas Özdemir, Sema Akbal, epey bir doğru yanıt var. Tebrik ediyorum hepinizi arkadaşlar. Hiçbirinizden kaçmamış. Gerçekten böyle karmaşık bir soruyu da çözmüşsünüz. Son sorumuz doğayı seven bir soru. Her zaman olduğu gibi yine bir kere daha soracağım. Kimler ağaç dikti, kimler fidan dikti, kimler doğayı seviyor? Haydi bakalım yorumlara gelirken yanıtlar. Biz de sorumuzu çözelim. Babası Tongül'e her hafta 500 kuruş harçlık vermektedir. Tongül haftalık harçlığının 3/10'unu fidan dikmek için kumbarasında biriktirmektedir. Evet, önce 500'ün 3/10'unu bulacağız. Bir deste fidan 30 TL olduğuna göre Tongül bir deste fidan dikmek için ihtiyacı olan parayı kaç ayda biriktirebilir? Hemen 500'ü şöyle birim kesir kadarını bulalım ve diyelim ki 100'e bölersek 5. Sonra bunun 3 ile çarparsak sevgili arkadaşlar ne diyeceğiz? Pardon, 3/10'unu demiş değil mi? 3/10'unu demiş. Bu yüzünü olabilirdi sevgili arkadaşlar. Evet, 15. 15'ten sonra ne yapmamız gerekiyor? 15 kuruş. Bunu ne yapacak? 500 kuruş yani 5 TL'sinin her hafta 3/10'unu bu evet 30 bölü 100 olacaktı. Evet sevgili arkadaşlar, burada maalesef bir hata verilmiş. Hemen şurayı düzeltelim. 500 bölü 100 dedik. Hemen buna 5 dedik ve 30 ile çarparak 150 kuruş dedik. Yani 1,5 lira diyoruz. Bir deste fidan 30 TL'ymiş. Bir deste fidanı yani 30 TL'yi biriktirebilmek için 1,5 TL için epey zaman harcaması lazım. Neden? Ne yapması gerekiyor? Diyecek ki ayda 1,5 TL, haftada 1,5 TL. Bu durumda bunu 4 ile çarparak diyeceğiz ki ayda 6 TL. Evet arkadaşlar, ayda 6 TL hesapladıktan sonra 30 TL'yi ne kadar sürede biriktirebilir? Hemen 30'u 6'ya bölelim ve diyelim ki 5 ay sonunda bu parayı biriktirebilir sevgili arkadaşlar. Doğru yanıtımız 5 ay olacaktı diyoruz. O halde artık toparlıyoruz ve diyoruz ki biz bugün neler öğrendik?
Evet, şurada yukarıda var. Beni hiç yazmadınız, doğru cevapları bildim. Didem Yılmaz gözden kaçmış olabilir. Lütfen kusura bakmayasın. Neler öğrendik arkadaşlar? Lira ve kuruş arasındaki ilişkiyi öğrendik. Paralarımızla ilgili bol bol problemler çözdük. Dönüşümler yaptık. Hesaplamalar yaptık. Mükemmel bir ders oldu. Hemen şöyle ödevinizi verelim. Bugün günlerden 3 Mart Çarşamba. Hala haftanın en sevdiğimiz günü çarşamba. Çünkü matematik dersimizde bugün hep beraber ödevimiz olarak 0'dan 3'e tüm dersler 114 ve 117'yi ödev olarak alıyoruz. Lütfen ödevlerimizi unutmayalım. Kitaplarımızı temin edelim ve sorularımızı bol bol böyle güzel kitaplardan çözelim. Bir de ne diyoruz? Zoru başarırız. İmkansız birazcık zaman alır. Haydi bakalım, sayfa 112 ve 115 bizim bugünkü dersimizin ödevi olarak çıkıyor karşımıza. Gerçekten bakın çok güzel sorular var. Hem hesaplama yapabileceğiniz hem de böyle geçişleri hesaplayabileceğiniz rahat bir şekilde yeni nesil soruların da var olduğu kitaplarımızı muhakkak temin ediyoruz. Ve tabii ne söylememiz gerekiyor? Ödüllü soruyu bilerek doğru yanıtları yorumlara bırakmayın. Unutmayın. Yorumlara bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da hatırlatalım hemen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.